Selam arkadaşlar, ben Türk Bey ve bugün sizlerle araba oyununda yeni gelen şu Volkswagen şeyini almaya çalışacağız. Aga ben bundan 3 tane şey golf yaptım aga. Ama daha 3 taneyi yetiştiremedim. O yüzden bugün bu videoda Volkswagen'i alacağız. Şu yeni gelen arabayı da aldım. Bayağı bir tokeni var. Satarız belki. Şu yeni aldığım bir Pagani Zonda. Refroze Edi aldım. Paralı değil aga. Sadece şey. Bir yeni arabalar sattım ve aldım. Normal. Neyse. İki tane golfüm var. Bir de kaplamalarım var bir sürü. O yüzden bu kaplamalarla hızlıca şey alabiliriz. Neydi? Şu elektrik R Volkswagen'i alanı alabiliriz. Ben bir sürü açtım. Bir sürü kaplama geldi. Sonucunda bir tane golf verdi. Aga bunlardan şey de düşebiliyor. Düşme olasılığı da var. Bak bunlardan %13,5. Golf'ün çıkma olasılığı söylersem aga daha düşük herhalde ya. He, 7.43 mü? 45. Elektrik R'nin düşme olasılığı da bakayım. 3. 3 3,32. Yani aga yanımda bilgisayarım var. Öyle bakıyorum. Ama Pagani'yle yapacağız bu işi. Yani yeni aldığım arabayla Pagani'yle yapacağız. Oval pistte yarışacağız. Oval pistte. Oval pistte yarışarak daha fazla Volkswagen point kazanabiliriz. Ama şimdi ben şöyle düşündüm. İlk bu etkinliğin geldiği gün şöyle bir şey düşündüm. İsterseniz dinlemek için sarabilirsiniz. Ama ben ilk önce şöyle düşündüm. Aga bu elektrik R için tam tamına 12 golf lazım. Bende o sıra 0 golf vardı. Şimdi tüm golf almak için hesapladım, 144 tane kaplama lazım. 144 tane kaplamada şu işte 100 milim süreceğiz. 100 ile 144'ü çarparsak 14.400 ediyor. O kadar mil süreceğiz sandım ama yanlış hesaplamışım. O kadar mil sürmeyeceğiz. Sadece bir şey yapacağız. Bir sürü arabaları veya çıkma olasılığı var. Yani oval 10 tur falan filan yapacağız. Burayı ben hızlandıracağım çünkü yarış yaparken sıkılmak istemezsiniz. Yani oval pist biraz zor. Yani uzun bir şey de ama şu yeni Volkswagen Ranger bayağı bir sıkıntı.
Bir de şu yarışlardan Volkswagen Lace'den 60 tur tamamlarsanız size bir tane Volkswagen, bir tane de Volkswagen yarış Imitation verecek. Ama bunu ise Volkswagen Electric R'ye kullanamıyorsunuz maalesef. 6 tur mu? Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bitirdik. Tam 100 tane point aldık. Ve bu pointi Open Kit olarak Bismillah diyerek basıyoruz. Bak böyle kaplamalar verebilir. Ama üzülmeyin, bu kaplamalarla da golf yapabiliyorsunuz. Build Volkswagen derseniz buraya 1 4 2 1 2 2. Evet. Sonuç olarak golf yaptık. Volkswagen Golf GTI yaptık. Ve 3 tane Volkswagen'imiz oldu. 3 taneyi basıyorsunuz ama %25'ini tamamlıyor. Tam 3 tane yaptım ben. 12 tane yapmanız lazım. Ve öh ya Allah öh. Yani biraz zor. Ben bir hemen yapıp geleyim. Ama çok zor olacak. Çok zor. Hemen yapıp geliyorum.